Kıymetli arkadaşlarım, değerli öğrencilerim, Deniz Hoca TV'ye hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, 2018'de başlayan YouTube serüvenimiz biliyorsunuz benim hocam yayınlarıyla daha sonra Yargı Plus kanalıyla yaptığımız çalışmalar sonucunda artık videolarımı kendi kanalıma yükleyerek arkadaşlar eğitim çalışmalarıma devam ediyorum. Biliyorsunuz uzun yıllardır arkadaşlar hani geçmişten günümüze takip eden arkadaşlar sağ olsunlar, yalnız bırakmıyorlar. Yeni gelen arkadaşlara da hoş geldiniz diyerek arkadaşlarım videomuzu şöyle size açıklayayım. Bir kitap tanıtımı olarak düşünebilirsiniz, bir rehberlik olarak düşünebilirsiniz. Her ikisini de bir arada açıklayıp arkadaşlar sizin videoları izlerken kaynak kitaplardan maksimum verimi almanız için yapacağımız bir çalışma diyebiliriz. Evet, şunu bir kapatayım arkadaşlarım. Evet, ses gelmiyordur ama gene de ben kapatayım. Tamam mı? Şimdi değerli arkadaşlar, biliyorsunuz kanaldaki videoları takip etmek için ALES DGS, mesela KPSS ve MEB AGS'nin kitapları farklı. Çünkü MEB AGS'de arkadaşlar geometri yok. Ama ALES DGS için video ders notlarını ayırmıyorum arkadaşlar. Bu yüzyıllardır böyle devam ediyor biliyorsunuz, değil mi? Çünkü müfredat aynı. Hele son süreçlerde son 2-3 yıldır biliyorsunuz iki sınavda da 50'şer soru var ve iki sınavda da işte DGS'de 18-19, ALES'te de 20-21 civarı sayısal mantık var. Gerisi geometri sayısı aynı, matematik sayısı aynı neredeyse arkadaşlar. Yani tıpatıp birbirinin eşi iki sınavdan bahsediyoruz. Dolayısıyla bunların videolarının ortak olması ve video ders notunun ortak olması kadar doğal bir sonuç olmuyor, değil mi? Şimdi sevgili arkadaşlar, öncelikle matematik seviyeniz belli bir düzeyin üzerindeyse mutlaka önce kendiniz çözüp sonra videoları izlemenizde fayda var. Matematik seviyeniz biraz daha altlardaysa, uzun yıllar oldu ben artık birçok şeyi unuttum diyorsanız arkadaşlar kitabı açın, birebir videoyu ben anlatırken buraya ne yapın? Notlarınızı alın. Tamam mı? Siz de o şekilde soruların hepsini çözün. Ondan sonra arkadaşlar video ders notuyla işiniz bittikten sonra, ama tamamen değil, ünite ünite unutmayın, tamam mı? Bir üniteyi bitirdim. Hemen ne yapıyorum? DGS'ye hazırlanıyorsam DGS soru bankamı alıyorum. O üniteyle alakalı soruyu çözüyorum. Tamam mı? Daha sonra ALES'e hazırlanıyorsam yine aynı şekilde arkadaşlar soru bankamı alıyorum. O üniteyle alakalı soruları çözüyorum. Daha sonra diğer üniteye geçiyorum. Tamam mı? Arkadaşlarım ALES DGS neticede sınav formatı, soru sayısı, soruların dağılımları %99 oranında eşleşiyor olsa da ben tabii ki soru bankalarını tamamen farklı yazdım. %95 oranında farklı diyebiliriz. Tamam mı? Dolayısıyla ALES'e hazırlanan bir aday ek kaynak istiyorsa DGS soru bankamı da alabilir. DGS'ye hazırlanan bir arkadaş da ALES soru bankasını alabilir. Arkadaşlar tamamen farklı iki tane soru bankasından bahsediyorsunuz. İkisinin de size sonsuz faydası olacağına inanıyorum. Tamam mı? Bunları hallettikten sonra arkadaşlar yani konu konu ilerleyin. Gidişatı size tarif edeyim. Bakın bir üniteyi bitirdikten sonra ne yapıyorsunuz? O üniteyle alakalı hemen açıp soru bankamdan soru çözüyorsunuz. Sonra diğer üniteye geçiyorsunuz. İki soru bankası da çözebilirsiniz aslında. Yani mesela bugün temel kavramları bitirdim. Başladım Bismillah dedim videolara. Temel kavramın işte videolarını izledim veya işte üslü sayı, köklü sayı neyse iki videom var, üç videom var. İzledim. Ondan sonra bir ya da iki ama birincisi kesinlikle benim soru bankalarım olsun. Çünkü arkadaşlar videosunu izlediğiniz hocanın soru bankasını çözmekten daha faydalı bir şey yoktur sınava hazırlık sürecinde. Çünkü o anlatım sistemine göre derlenmiş, düzenlenmiş. Tabii ki müfredat aynı ama en iyisini kendine göre kurgulamıştır hoca. Ona göre o soru bankasını çözüp ilerlemenizde fayda var. Anlaştık mı? Sonra bunları hallettikten sonra böyle konu konu, ünite ünite ilerlediniz, böyle bitirdiniz. Ondan sonra arkadaşlar ne yapacaksınız? Deneme sınavları ve çıkmış sorular, tamam mı? Hatta birçok kişi çıkmış soruları ünite ünite çözüyor. Çözün, gayet mantıklı. Ama bir de konular bittikten sonra onları deneme sınavı şeklinde çözün arkadaşlar. Tamam mı? Yani çıkmış soruları yıl yıl işte ALES 3 kez yapılıyor, DGS 1 kez yapılıyor. Hangi sınava hazırlanıyorsanız ki ALES'e hazırlananlar DGS'yi de mutlaka çözsün. DGS'ye hazırlananlar da ALES'i mutlaka çözsün arkadaşlar. En az 5 yıl, bak 5 sınav demiyorum, 5 yıl ALES'te 15 sınav yapar, DGS'de 5, 20 tane profesyonel ÖSYM denemesi çözmüş oluyorsunuz. Üzerine de benim ALES ve DGS'de arkadaşlar çıkarmış olduğum yargı yayınlarında çıkan altılı denemeler var. Bakın DGS için video ders notu, soru bankası ve altılı deneme. ALES için de aynı şekilde DGS ve ALES için arkadaşlarım. Bakın aynı şekilde altılı denemelerimiz var. Onları mutlaka çözmüş olun kıymetli arkadaşlar. Tamam mı? Yani DGS ALES denemeleri için şöyle bir şey de söyleyeyim size. Bunların Arkadaşlar çözümleri kare kodlu ve ben yaptım. Tamamını ben çözdüm. Öyle de bir durum söz konusu. Ondan da bahsetmiş olayım. Anlaştık mı? Evet, durumlar bu arkadaşlar. Bu şekilde sizi girdiğiniz bu yolda, yani akademik hayatınızdaki bu ilerleme noktasında sevgili arkadaşlar, umarım size faydalı içerikler üretiyoruzdur. Elimizden geleni yapıyoruz biz. İnşallah siz de verdiğiniz emeklerin karşılığını alırsınız en iyi şekilde arkadaşlar. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum ve videoları izlerken kanala abone olmanızı ve videolara yorum yapmayı ve çevrenize duyurmanızı da sizden rica ediyorum arkadaşlar. Çünkü ilk defa kendi kanalıma bu yıl video çekmeye başladım. Umarım çok kısa sürede çok iyi noktalara geliriz diye düşünüyorum. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Gireceğiniz sınavda başarılar. Hoşçakalın.